Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu yine bir ehli sünnetin lakap takamayacağım, alay edemeyeceğim tek hocası olduğu için biraz daha konuşmalarıma dikkat etmem gerekiyor. Fakat sağ olsun kendisi yüksek ilmiyle bizlere reddiye yaparken, yani Kur'an yeter diyenlerle mücadele ederken delillerini veriyor. Bu delilleri hep beraber inceleyeceğiz ve düşünme metodu sayesinde nelere inandıklarını hep beraber göreceksiniz. Dostlar, bu çok önemli bir konu. Hakikaten benim için çok önemli bir video. Neden benim için çok önemli? Hadislerin geliş yerini, çıkış yerini burada yakalayabilirsiniz. Hadisler İslam'a nasıl girmiş? Nereden gelmiş? Şimdi adam samimi. Allah Resulüne iftira atamaz. Ehli sünnet hocasını kastediyorum. Ama önünde bir hadis var. İyi de bu hadis nereden geldi? Kim söyledi bunu? Okuma yazma bilmeyen onlara göre Muhammed Resul söylemiş olabilir mi? Okuma yazma bilmeyen de vurgu yapınca anladınız değil mi? Saklanan Hadisler kitabımda örneğini de verdim dostlar. Hadislerin çıkış kaynağı Tevrat ya da İncil. Modamot. Tevrat ya da İncil. Adamlar Resul bunu söyledi zannediyorlar. Ama bakıyorsun aynı mesele Tevrat'ta var. Resul Tevrat okumuş olabilir mi size göre? Okumaz. Okusa da uymaz, uygulamaz, tabi olmaz. Kendisine yeni vahiy gelmiş. Ama bakıyorsunuz hadise, hadis birebir Tevrat'tan ya da İncil'den kesilmiş, altına Buhari yazmışlar ya da Hureyre yazmışlar. Önemli değil. Getirmişler, İslam toplumunun içine sokmuşlar. Adamların gözüne sokuyorsun hadisi, cevap yok. Mesela en meşhur örneği vereyim. Sağ elin verdiğini sol el görmesin. Nerede bu? Bu hadis nerede? Aynısı İncil'de. Matta 6'ya 3. Yazın İncil Matta'ya 6'ya 3. Sağ elin verdiğini sol el görmesin. Orada duruyor. Ne diyeceksiniz? Tevafuk. Allah Resulü 23 yıl boyunca konuşurken birebir İncil'deki bir şeyi de tutturmuş olamaz mı?
Siz diyorsunuz onlara benzemeyin diye. Onlara benzemeyin diyorsanız onlardan niye alıyorsunuz? Velev ki Resul söyledi. Almayın o zaman. Ama bugünkü Tevrat'tan farkında değil. Adam ayet zannediyor, bir şey anlatıyor. Anlattığı ayetin Enbiya suresi 78, 79, 80. Adam ayeti söylediğini zannediyor. Ayete olmayan şeyleri katıyor. Ve ayetin tefsirine baktığın zaman ayetin tefsirinin içinde bir hadis var ama hadis Tevrat'tan alıntı. Aynı şey. Nasıl olacak şimdi? Cevabınız nedir? İrbam. Bu tam irbamlık soru. O ilginç bir cevap verebilir yani şaşırmayabilirsiniz. Ya da pirinç miydi, mercimek miydi? O da güzel cevap verir. O da bir bahane bulur yani. Bir bahane bulur. Bakıyorsun işte Tevrat'ın Krallar bölümünde orada böyle satırı satırda bir konu anlatılıyor. Konu gelmiş Buhari'nin, Tirmizi'nin, Müslim'in hadisi olmuş. Konu, kelime değil, bir cümle değil, konu. Aa, ne kadar ilginç. Nasıl denk gelmiş böyle? Siz var ya siz Kur'an yeter diyenler, siz İslam'ı bozmak istiyorsunuz. Siz Yahudi oyuncağısınız, siz Hristiyan oyuncağısınız, siz Batı'nın projesisiniz. Sizi özel olarak besliyorlar, size özel olarak para veriyorlar. Tevrat'ı okuyan kim? Tevrat'ı hadis diye yiyen, yediren, yutan sizsiniz. Allah'ın cahilleri. Kör kütük cahilsiniz. Ama bir tane değil ki. Mesela daha bunun gibi birçok örnek var dostlar. Bir taneden bahsetmiyorum. Bugün paşama video yapayım dedim. Baktım, aa hatırladım. Bu Süleyman meselesi evet. Hemen zihnimde canlandı. İki tuş, iki destek, bir oraya bir buraya, bir iki telefon. Hop geldi WhatsApp'tan, pat önümüzde. Şimdi hep beraber dinleyelim. Ama lütfen hocamız hakkında yanlış bir telaffuz kullanmayın. Yani konuşmalarınıza dikkat edin. Mesela bu video bayağıdır bende var. Ben 23 Nisan'da kasıtlı yayınlamadım. Arkasından adamlar bir art niyet çıkartır. Yani 23 Nisan'da bu hocaya niye kürsüyü verdin? Hayırdır, sen de mi geleneklere uyuyorsun derler diye hocamızı 23 Nisan'a saklamadım. Normal bir zamanda yapıyorum videosunu. Buyurun hep beraber dinleyelim.
Şimdi bakın hocamız ne kadar güzel, güzel bizi eğitecek ve Kur'an'ın yetmeyeceğini, Kur'an'ın yetmediğini, yetersiz olduğunu bir ehl-i sünnet hocası olarak kendisinden dinleyelim. Buyurun.
Kur'an-ı Kerim'de varsa var, yoksa biz ondan sonra Kur'an bize yeter diyen insanlar türedi mi türemedi mi? Türedi. Hazreti Davud kıssası Kur'an'da geçiyor arkadaşlar. İki tane kadın, bir tane çocuk. İkisi de benim diyor. Değil mi? Hazreti Davud fetvasını veriyor. Ondan sonra Süleyman Aleyhisselam'a gidiyorlar. Süleyman Aleyhisselam Hazreti Davud'un tam tersini veriyor.
Evet, şimdi bu ayetmiş. Duydunuz değil mi dostlar? İki tane kadın, çocuk meselesi.
Tam ters fetva. Hazreti Davud'a geri gidiyorlar. Hazreti Davud ne diyor? Süleyman dediyse doğru söyler. Bu hadis-i şerif olsaydı inkar ederler miydi etmez mi? Size soruyorum ya. Ederlerdi. Kur'an-ı Kerim'den delil mi istiyoruz? Kur'an-ı Kerim bize yeter mi diyorsunuz? O zaman sapıtırsınız.
Evet, şimdi bakalım hakikaten söylediği ayetlerde iki tane kadınla çocuk meselesi var mı? Öyle ya. Diyor ki hadis olsa diyor inkar edersiniz diyor. Demek ki bu hadis değilmiş. Neymiş? Ayetmiş. Ayeti ben açtım dostlar. Şurada. Buyurun. Ayet bu. Bakın. Enbiya suresi 78, 79, 80. Davut ile Süleyman'ı da hatırla. Hani onlar bir grup insana ait koyun sürüsünün geceleyin girip ürünlerini telef ettiği bir ekin tarlası hakkında hüküm veriyorlardı. Biz de onların hükme şahit idik. Siz söz konusu davada en isabetli hükmü Süleyman'a bildirdik. Zaten biz her birine hüküm ve ilim vermiştik. Dağları ve kuşları Davut'un emrine ram ettik. Onunla beraber Allah'ı tesbih ediyorlardı. Gerçekten biz dilediğimiz her şeyi yapma kudretine sahibiz. Bir de Davut'a sizi savaşın şiddeti ve silahların darbesinden koruması için zırh yapma sanatını öğrettik. Peki siz bunca nimetler için Rabbinize gerekince şükrediyor musunuz? Şimdi dostlar nerede? Kadınla iki tane kadın ile çocuk nerede?
Nerede? Bilmeyeyim nerede? Çocuklar, arkadaşlar, iki kadın da çocuk tefsirlerde bu ayetle ilgili. Şimdi bakın, şimdi gelelim tefsiri okumaya. Tefsiri okuduktan sonra ipliğini pazara çıkartalım. Kendisi cemaatine anlatırken ayet verdiğini iddia ediyor. O ayette iki tane kadından ve çocuktan bahsediyor. Kadın ve çocuklarla ilgili bir hükümden bahsediyor. Sonra Davut Aleyhisselam ile Süleyman Aleyhisselam arasında önce birisi hüküm veriyor. Daha sonra öteki başka bir hüküm veriyor. Ve Davut Aleyhisselam diyor ki Süleyman Aleyhisselam doğru söylüyor diyor diye anlatıyor. İşte dostlar, bu anlattığı şeyler tefsirlerde var. Şimdi geçelim tefsire. Bakın bu tefsir çok önemli. Hazreti Süleyman çocukluğundan itibaren yüksek bir anlayışa sahip çok zeki biriydi. Bir gece bir koyun sürüsü bir tarlayı harap etmişti. Tarla sahipleri Davut Aleyhisselam'a gelip şikayetçi oldular. Telef olan tarla kıymet bakımından koyun sürüsüne müsavi idi. Bunun üzerine Hazreti Davut koyunların tarla sahibine verilmesine hükmetti. Süleyman Aleyhisselam o sırada küçük yaşta olmasına rağmen, babacığım bir yol daha var. Koyunları tarla sahibine borç olarak verelim. Sütünden ve yününden istifade etsin. Bu arada tarlayı düzenlesin. Tarla eski haline gelinceye kadar koyunlar kendisinde kalsın. İşleri yoluna girince de sürüyü sahibine teslim etsin dedi. Davut Aleyhisselam bu teklifi çok beğendi ve öyle hükmetti. Hazreti Süleyman'ın firasetiyle alakalı bir başka hadiseyi de Resulullah şöyle anlatıyor. Şimdi başka bir hadiseye geçiyoruz dostlar. Bakın başka bir hadisede şöyle. Dikkat edin. Burası Tevrat'tan çalıntı olan yer. Vaktiyle iki kadın ve beraberinde iki oğlan vardı. Yolda giderlerken bir kurt gelip kadınlardan büyük olanın çocuğunu alıp götürdü. Bunun üzerine bu kadın arkadaşı olan küçük kadına, kurt senin çocuğunu götürdü dedi. Öbür kadın, hayır senin çocuğunu götürdü dedi. Nihayet bu iki kadın aralarında hükmetmesi için Davut Aleyhisselam'a müracaat ettiler. Hazreti Davut çocuğun büyük kadına ait olduğuna hükmetti. Bakın dostlar, burada Davut Aleyhisselam hatalı bir karar veriyor. Tefsire göre büyük kadına ait olduğunu hükmetti. Onlar muhakemeden çıkıp Hazreti Davut'un oğlu Süleyman Aleyhisselam'a gittiler.
Davut Aleyhisselam'ın hükmünü söylediler. Hazreti Süleyman da, şimdi bu iki şahıs Davut Aleyhisselam'a gidiyorlar, hükmü alıyorlar ama nedense beğenmiyorlar. O da ayrı bir problem. Gidiyorlar çocuğa. Çocuğa danışıyorlar. Çocuk da Hazreti Süleyman. Hazreti Süleyman diyor ki, bana bir bıçak getirin. Çocuğu bu iki kadın arasında paylaştırayım dedi. Bunun üzerine küçük kadın, aman Allah aşkına böyle bir şey yapma. Çocuk bu kadındandır dedi. Bunun üzerine Süleyman Aleyhisselam çocuğun küçük kadına ait olduğuna hükmetti. Buhari, Enbiya 40, Müslim, Akdiye 20. Çünkü analık şefkati evladının ölmesine razı gelemezdi. Anladınız mı dostlar? Şimdi burada gördüğünüz gibi anlatılan tefsir. Şimdi tefsir bizimkiler için çok önemli ya. Bunlar meal düşmanları. Meali anlayamazsın. Tefsir şart. Tefsirsiz Kur'an okunmaz. Öyle ya. Tabii tefsirsiz Kur'an okunmaz. Şimdi Davut Aleyhisselam Allah'ın elçisi yanlış hüküm veriyor. Çocuğu yanlış kadına teslim ediyor. Neden? Çünkü Süleyman Aleyhisselam'a iltifat edecekler ya. Süleyman Aleyhisselam da çocuk bir blöf yapıyor. Bana diyor bir bıçak getirin diyor. Çocuğu ikiye böleyim, eşit dağıtılsın. Ve merhameti, vicdanı annede fazla olduğu için anne, gerçek anne itiraz ediyor. Tamam tamam diyor. Çocuk onundur diyor. Yeter ki diyor kesmeyin. Küçük kadın böyle deyince Süleyman Aleyhisselam da diyor ki çocuğun annesi diyor küçük kadın, çocuğu küçük kadına verin diyor. Ve babası Davut Aleyhisselam da bunu kabul ediyor. Ben yanlış karar vermişim. Oğlum Süleyman doğru karar vermiş diyor. Şimdi gelelim bizimle ilgili kısmına. Dostlar, bizim tefsirlerin büyük bir çoğunluğu İsrailiyattan, Tevrat'tan çalıntı, alıntı. Hiç kimsenin zoruna gitmesin. Zoruna gidenin zoruna gitsin. Yani umurumda da değil. Buyurun size ispatı. Bakın, eskiden torba torba kitap taşırdık. Şimdi öyle bir şey gerek yok. Bakın. Bak, şu önce şu üstten bakın. İki kadın bir çocuk. Süleyman Peygamber. Bakın bu dostlar Tevrat'ın bir Krallar Bab 3 6 ile 18 arası. 3. Bab'ın 6 ile 18. ayeti diyelim. Krallar bölümünün. Burada siz, ben şöyle biraz büyüteyim. Şöyle. Daha rahat görmeniz için.
Bakın aynı hikaye burada geçiyor ama burada Süleyman Aleyhisselam ne diyor biliyor musunuz? Ve kral dedi, bana bir kılıç getirin. Ve kralın önüne bir kılıç getirdiler. Ve kral dedi, sağ olan çocuğu ikiye bölün ve yarısını birine, yarısını ötekine. Ve çocuğu sağ olan kadın oğlu için yüreği yanarak krala şöyle dedi. Aman efendim, sağ olan çocuğunu ona verin. Aman onu öldürmeyin. Gördünüz mü dostlar? Oradaki bıçak burada kılıç oldu ve ayrıntılı bir şekilde okuyabilirsiniz. Yine devam edebilirsiniz. Arkasından bu bizim Buhari, bizim Tirmizi, Müslim ve diğer raviler Tevrat'tan ve İncil'den aldıkları olayları Resul sanki söylemiş gibi utanmadan, utanmadan Resul'ün sözüymüş gibi getirip burada, bakın şöyle şurada, burası mıydı? Yok, bu değil. Emlakçı Hoca'yı atladık, kusura bakmayın. İşte burada, gördünüz mü? İşte buradaki şurada gördüğünüz isimler, görüyor musunuz? Şimdi bunlar saklayamıyorlar artık. Ne kadar güzel. Bu, nerede yazmış? Bakın şurada. Buhari, Enbiya 40, Müslim, Aktiye 20. Şimdi bu adamlar bunları anlatırken yani bir yerlere uydurarak anlatıyorlar. Örnek olarak söyleyeyim. Ben size bunu ifşa ederken ayet numaralarında hata yapabilirim. Belki isimlerde de karışıklık olabilir. Ben doğaçlama yapıyorum bu videoları. Bir video için 5-6 saat hazırlanacak benim bir sosyal hayatım yok. Bir iki dost rica ediyorum, bana şunu yollar mısın, bunu yollar mısın? Yolluyorlar ve ben geçip videomu yapıyorum. Siz işin özünü anlayın, özünü. Meseleyi anlayın. Hadislerin çıkış yerini görün. Nereden geldiğini, nasıl geldiğinin farkına varın dostlar. İstediğiniz kadar araştırın. Bizim hadis deryasının içinde İncil'in, Tevrat'ın ne kadar hikayesi varsa bulursunuz. Böyle girmişler içimize. Yani bunu anlamak için, yani anlamamak için art niyetli olmak lazım. Sonra da ne diyeceksiniz? Şimdi adam tuttu Tevrat'tan anlatılan meseleyi size ayet diye verdi. Şimdi bir de gelin ayet savunmasına bakalım. Şimdi o videonun devamı var tabii. Bakın şimdi neler söyleyecek.
Ya tam hakikaten ilginç insanlar. Çok ilginç insanlar. Buyurun devam ediyoruz.
İmanın şartında peygambere de iman var.
Peygamberlere iman var.
Peygambere de iman var. Kur'an-ı Kerim'de vakıf geçiyor. Vakıf, vakıf. Geçiyor mu? Geçmiyor. Kur'an-ı Kerim'de vakıf geçmiyor. Peygamber Efendimiz İslam toprakları, camiası vakıflarla yönetildi mi? Yönetildi. Size soruyorum şimdi. Abdestin farzı Kur'an-ı Kerim'de açıktan açıktan bütün farzlar yazıyor mu yazmıyor
Şimdi cemaat ne diyecek dostlar? Şimdi soruyor. Abdestin farzı Kur'an'da açık açık yazıyor mu yazmıyor mu?
mu? Yazıyor.
Dinleyenler arasından biri yazıyor biri yazmıyor diyor. Bakın şimdi kendisi de yazıyor diyor. Evet yazıyor.
Namaz göster, göster bana.
Namaz göster bana. Zaten başka soruları yok biliyorsunuz. Şimdi biz abdestle ilgili sorumuzu soralım dostlar. Şimdi namaz gösterilmiyor Kur'an'da. Abdest gösteriliyor. Allah'tan korkmazlar. Abdest gösteriliyor da neden abdestin farzı farklı? Şafi'ye göre neden 6, Hanbeli'ye göre neden 7, Maliki'ye göre neden abdestin farzı 10? Hanifi'ye göre neden 4? Şimdi çok basit bir şey dostlar. Şimdi kendisi Kur'an'da olanı bozmuş, olmayandan bize eleştiriyor. Bakın şuradan tekrar dönüyorum. Bak.
Kur'an-ı Kerim'de açıktan açıktan bütün farzlar yazıyor mu yazmıyor mu? Yazıyor. Namaz göster, göster bana.
Şimdi soruyoruz. Açıktan abdestin farzı yazıyorsa niçin bu farz doğru ve tek çeşit değil? Allah Kur'an'da Maide suresi 6. ayette abdestin farzını 4 madde olarak veriyor. Siz neden 4 mezhepte farklı farklı farzlar koyuyorsunuz? Şimdi namaz yok diyecek. Olsa ne olacak ki? Bakın orayı da dinleyelim.
Yazması gerek değil mi? Ya abdestin farzını yazan sevgili Allah'ımız namazı göstermez olabilir mi ya?
Dostlar bunu lütfen anlayın. Bu çok önemli bir nokta. Abdestin farzı var ama uymuyorlar.
Bunu kim anlatacak arkadaşlar? Bunu peygamber anlatacak.
Peygamber anlatacak diyor ama anlatmıyor.
Hadis külliyatının içinde, milyonlarca hadisin içinde namazı şöyle kılın, namazda şöyle durun, namazda şunu okuyun diye bir tane hadis yok. Size namaz hadisleri diye verdikleri bütün hadisler dostlar, gördüm, işittim, duydum hadisleridir. Resulü şunu okurken işittim. Resulü ellerini şöyle açarken gördüm. Bunların hiçbirisi hadis değil, görenlerin rivayeti. Onun içinde 80 çeşidi var.
Bazı vakitlerinden bahsediyor, kıyamdan bahsediyor, değil mi? Başka bir şey var mı arkadaşlar?
Bak vakitlerden bahsediyor, kıyamdan bahsediyor. Başka bir şey var mı diyor.
Yok.
Yok. Yalancısınız. İsra 110 namazın sesi. Hani başka bir şey yoktu? Yani adam başka bir şey yok diyor ya. Vakitler varmış. Başka bir şey yokmuş. Bir şey daha söylüyor. Bir vakitler diyor. Bir de kıyam diyor. Rükû da var. Secde de var. Namazın sesi var. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun diye ayet var. Ama adam yok diyor. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Adam yok, göremiyor.
Peki normal abdest mi önemli? Gusül abdesti mi önemli? Gusül önemli değil mi? Peki arkadaşlar normal abdesti sevgili Allah'ımız birebir gösteriyorsa, yazıyorsa gusül abdestini detaylı anlatmamış.
Gusül abdestinde detay arıyor dostlar. Gusül abdesti duş almaktır, banyo yapmaktır. Tepeden tırnağa banyo yapacaksınız. Bunun detayı nedir? Adam detay istiyor. Bir gayrimüslimle yattıysan tuğlanın üstüne oturacaksın. Tuğla eriyene kadar abdest alacaksın. Ya da işte başka ne var detaylar mesela? Normal önce abdest, normal namaz abdesti alacaksın. Ondan sonra gusül abdesti alacaksın. Hiç konuşmayacaksın. Komple soyunuk olmayacaksın. Bir kılın ucu kadar ıslak yer kalmayacak. Yani adam Ömer Nasuhi Bilmen'in ilmi halini Kur'an'a taşımak istiyor.
Nasıl olacak? Eksik mi Kur'an? Haşa ve kella. Yok. Peygamberin anlatacak senin. Her şeyi Kur'an-ı Kerim'e koysaydı ne olurdu? Bu Kur'an-ı Kerim meydanı Larus gibi olurdu. Değil mi? 80 cilt. 80 cilt. Hafızlık olabilecek miydi?
Bakın dikkat edin şimdi abartıda bir level atlayacağız. Hazır olun. Eğer Allah Kur'an'da her şeyi ayrıntılı olarak yazsaymış 80 cilt meydan Larousse olurmuş. <clears throat> Yani çok ilginçtir. Mesela İncil, Tevrat, Zebur bir kitap, Kur'an bir kitap ama detaylı değil. Açıklanmamış. Eğer ayrıntıya girip açıklanırsa 80 cilt olurmuş.
Duydunuz mu dostlar? Yani ne diyor? Kur'an diyor yetmez. Aynı Cübbeli Ahmet de söylüyor bunu. Bir tane kitap diyor. Her şey nerede yazsın o diyor. Allah'ın mucizesini inkar ediyorlar. O ayrı bir mesele. Peki Kur'an yetmezse hangi kitaplar lazım desen verecekleri kitap da hepsinin verdiği kitap kendi tarikatının onayladığı kitap. Çok şükür bitti video. Bakalım.
Olmayacaktı.
Olurdu da yani zorla.
Nereye olurdu ya? Üzeyir Aleyhisselam geldi Tevrat okudu. Sen dedi Allah'ın oğlusun dediler.
Hazır mısınız? Bakın şimdi Tevrat'la ilgili genel kültür bilgisine bakın. Belki hadistir.
Bu Tevrat'ı ezber 1 milyon ayet Tevrat.
Tevrat 1 milyon ayetmiş. Demek ki Tevrat Meydan Larus. 80 cilt. Yani hatta 80 cilti de geçer. Eğer 1 milyon ayetse herhalde 800 cilt vardır. Ne olacak şimdi?
Nereye ezberliyor? Cami cemaatine git, Elem Teray'ın altını sor, yok. Nereye ezberliyor? Nereye ezberliyor? İnkar inkar nereye kadar inkar? Kur'an-ı Kerim'de varsa var, yoksa biz
Evet, bitti dostlar. Gördüğünüz gibi dostlar, bu adamlar rivayetleri nereden aldığını bu videoda görmüş oldunuz. Adamlar kendilerinin okudukları rivayetlerin ayet olduğunu zannediyorlar. Ayetmiş gibi konuşuyorlar. Ama karşılarındaki cemaatin de Kur'ansız oldukları için, hayatlarında Kur'an olmadığı için, ana dillerinde Kur'an okumadıkları için maalesef, maalesef hocalarında inanıyorlar. Karar sizin. Hadislerin kaynağı bu. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.